Okyanusların neden tuzlu olduğunu biliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar bunun nedenini bilmiyorduk. Gezegenimiz okyanuslarla kaplı olmasına rağmen bunca tuzun nereden geldiği hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. İlk olarak bunun durgun sulara tortular ve bazı kimyasallar taşıyan nehirler yüzünden olduğunu düşünmüştük. Ancak bilim insanlarının bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında tesadüfen siyah tütücülere rastlamasıyla tuzlu suların nedenini bulduk. Siyah tütücüler aslında okyanus tabanındaki sıra dağlar boyunca uzanan hidrotermal menfezlerdir. Bu menfezler dünyanın çekirdeğinin derinlerinden gelen demir sülfür tortuları tarafından oluşturulur. Dinozorları hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum çünkü o zamanlar yoktum. Dinozorlar uzun zaman önce ortadan kayboldu. Ancak bunun nasıl olduğu bilim camiasında çok uzun bir süre tartışıldı. Uzun derken bin dokuz yüz doksan bir yılına, yani Chicxulub krateri keşfedilene kadar diyebiliriz. Bu krater Meksika'daki Yucatan Yarımadası'nın altında bulunuyor. Birçok kişi bu kraterin dev bir asteroidin çarpmasıyla oluştuğunu iddia ediyor. Gezegenimizde şimdiye kadar bulunan en eski maddenin Güneş sistemimizin tamamından daha eski olduğu ortaya çıktı. Murchison isimli göktaşı Avustralya'ya Eylül bin dokuz yüz altmış dokuzda düştü. Ancak bu şaşırtıcı keşif göktaşı enkazının iki bin yirmi yılında yapılan analizinden sonra gerçekleşti. Okyanusun derinlerinde bir mercan gökdeleni olduğunu ve bizim bundan hiç haberimiz olmadığını biliyor muydunuz? iki bin yirmi yılında Avustralyalı bilim insanlarından oluşan bir ekip bu mercana tesadüfen kuzeydeki Büyük Set Resifi'nin haritasını çıkarırken rastladı. Boyu beş yüz metre, yani bu mercan Empire State binasından bile daha yüksek. Yalnız tabii ki asansörü yok. Dağların nasıl meydana geldiğini biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar bunu kimse bilmiyordu. Şöyle bir düşününce üzerinde yaşadığımız dünyamızın nasıl ve neden ara sıra hareket ettiğini anlamadan uzaya insan göndermiş olmamız da ayrı bir muamma. J. Tuzo Wilson adlı bir bilim insanı bin dokuz yüz altmış altı yılında Nature dergisinde kıtaların ve okyanusların sürekli hareket ettiğini açıkladığı bir makale yayımladı. Ayrıca depremlerin ve dağların yeryüzünde ortaya çıkmasına neden olan tektonik aktiviteler hakkında da yazılar yazdı. iki bin yirmi bir yılına kadar insanın genom diziliminin tamamının bir haritası henüz çıkarılmamıştı. D N A kavramı ilk kez bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İsviçreli bir bilim insanı tarafından ortaya atıldı. Ancak Rosalind Franklin ve Raymond Gosling isimli uzmanların fotoğraflarını çekip kıvrımlı iki ipe benzer bir şey gibi göründüğünü ortaya çıkarana kadar D N A'nın fiziksel yapısı konusu kısmen karanlıktaydı. Dünyanın en büyük canlı organizmasının ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Bilim insanları da iki bin yılında ona rastlayana kadar, yani uzun bir süre boyunca aynı şeyi merak etmişti. Bu şey, yerin yaklaşık bir metre altında yaşayan ve dokuz kilometre karelik bir alana yayıldığı tahmin edilen bir mantar. Doğu Oregon'un Mavi Dağları'ndaki Malheur Ulusal Ormanı'nda bulunan bu mantara bal mantarı lakabı verildi.
iki bin iki yılına kadar Samanyolu galaksisinin merkezinde ne olduğunu bilmiyorduk. Evet, bir şeyin etrafında döndüğümüzü biliyorduk ancak bunun Samanyolu'nun Sagittarius A yıldızı adı verilen bir bölgesinde yer alan ve Güneşimizden dört milyon kat daha büyük süper kütleli bir kara delik olduğunu yirmi birinci yüzyıla kadar anlamamıştık. Bu keşif, kızılötesi duman alarmı denilen şey ortaya atıldıktan sonra gerçekleşti. Tekerleksiz bir bavulla uzun mesafeler kat etmeyi hayal bile edemiyorum ama bu şeyler bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar ortada yoktu. Şimdi şöyle bir düşünürseniz, Ay'a giden astronotlar aslında bavullarını uzaya gittikleri o gemiye fiziksel olarak taşımak zorunda kalmışlardı. A B D'de ilk tekerlekli bavullar için patent başvurusu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapıldı. Ancak doğrusunu söylemek gerekirse bu bavullar ilk başta çok da güvenilir değildi. Dar tekerleklerin üzerine yerleştirildikleri için büyük bavullar sallanıp devriliyordu. bin dokuz yüz kırkların film yıldızlarının fotoğraflarına bakarsanız saçlarının güzelce geriye taranmış olduğunu görürsünüz. Yapılan son keşiflere göre eski Mısırlıların bile saçlarını tarayıp düzeltmek için bir şeyler kullandığını biliyor muydunuz? Ancak siz düşünmeden söyleyeyim, onlar jöle kullanmıyordu. Çünkü saç jölesini bin dokuz yüz altmışlarda bulduk. bin dokuz yüz kırklarda saçları şekillendirmek için kullanılan Brylcreem adındaki şey bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında icat edilmişti ve kıvamı mumsuydu. Bugün saç jölesi diye bildiğimiz şey ise biraz daha sonra ortaya çıktı ve Louis Montoya adında bir adam tarafından icat edildi. Bu icat önceki ürünler kadar yağlı olmadığı için kısa sürede rağbet gördü. Banyolarımızda kullandığımız şeylerden bahsetmişken, Antik Roma zamanlarında insanların nazik yerlerini temizlemek için kullandıkları bir alete değinmeden edemeyeceğim. Bu şeyler aslında sadece üstünde sünger olan sopalardan ibaretti. Aynı amaca sahip olan parfümlü kağıt yapraklarınsa milattan sonra beş yüz seksen dokuz yılında Çin'de kullanıldığı ortaya çıktı. Lakin tuvalet için ilaçlı kağıt olarak A B D'de ancak bin sekiz yüz ellilerin sonlarında satılmaya başlandı. Tuvalet kağıtlarının tamamen çentiksiz, yumuşak ve rahat çeşidi ise bin dokuz yüz otuzlarda bir ticari mal haline geldi. Bahsedeceğim şey kısa bir süre önceye ait görünmeyebilir ama beni bir dinleyin. Günümüzde yapılan araştırmalar Satürn'ün halkalarının yüz milyon yıldan daha eski olduğunu ortaya çıkardı. Bu çok fazla gibi görünüyor olsa da Güneş sisteminin yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce oluştuğunu düşünürseniz algınız biraz değişecektir. <laughs> Öyle değil mi? Dünyadaysa Satürn'ün halkalarından dört kat daha uzun süredir sularımızda bulunan köpek balığı türleri var. Bu hesap, Satürn'ün halkalarının kütlesiyle bu halkaların toz ve buz oranlarıyla ilgili son veriler kullanılarak yapıldı. Birçoğumuzun bugünlerde alışveriş yapmak için giderek daha fazla e-ticarete yönelmemiz sebebiyle geleneksel tarzdaki süpermarketlere devrim niteliğinde bir icat olarak bakmak artık zor gelebilir. Ancak süpermarketler sandığınız kadar eski değildir.
İlk süpermarketin nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz? Clarence Saunders adında bir dükkan sahibi bin dokuz yüz on altı yılında işini daha az emek gerektiren bir şeye dönüştürmeye çalışıyordu. Çünkü o zamanlar alışveriş kendisinin bizzat bütün ürünleri reyonlarından tek tek seçip müşterilere teslim etmesi anlamına geliyordu. Bu yüzden adam dükkanına turnike girişli yeni bir düzen getirmeyi düşündü. Bu sayede insanlar dükkanı tek bir yönde dolaşmak zorunda kalacaklardı. Ayrıca bu sistem insanların stoktaki ürünlerin tamamının önünden geçmelerini sağlayacaktı. Bu sayede müşteriler ürünlerini kendileri seçebiliyor ve aldıklarını kendileri eve götürüyordu. Ayrıca işini yürütmek için daha az kişiye ihtiyaç duyduğundan bunu fiyatlara da yansıtabilecekti. A B D'de hala emniyet kemeri takmanın zorunlu olmadığı bir eyalet olduğunu biliyor muydunuz? Geçmişte emniyet kemeri kullanmak isteğe bağlıydı. Ancak insanların tutumu güvenlik için bunun zorunlu hale getirilmesini gerektirdi. New York eyaleti bir Aralık bin dokuz yüz seksen dört tarihinde sürüş esnasında emniyet kemerinin takılmasını zorunlu hale getiren yasayı ilk çıkaran eyalet oldu. Fakat New Hampshire'da hala herhangi bir yasa çıkarılmış değil. Çıkrıklı modern konserve açacağı ilk kez bin sekiz yüz yetmiş yılında piyasaya sürüldü. Pek dikkate değer bir buluş olmasa da konserve gıdaların ondan önce otuz kırk yıldır mevcut olduğunu düşündüğünüzde durum biraz garip görünüyor. Bu buluştan önce kutunun üst kısmını dış kenarına yakın bir yerden bir keski ve çekiçle kesip açmanız gerekiyordu. Bu sayede harika bir antrenman yapıp ardından yemeğinize ulaşıyordunuz. Zamanın standartlaştırılmasının yasayla ancak bin sekiz yüz seksen yılında uygulanabilir hale geldiğini biliyor musunuz? Şu anda kullandığımız ve İngilizce kısaltması G M T olan Greenwich ortalama saati bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında çoğu ülkede yaygın bir uygulama haline geldi. Eskiden insanlar saatin kaç olduğunu güneşin gökyüzündeki konumuna bakarak tahmin ederlerdi. Daha sonra saatler kullanılmaya başlandı ancak bu saatler güneşin spesifik kasabalardaki veya köylerdeki konumuna bağlıydı. Buysa iki komşu kasabanın arasındaki zamanın çok az da olsa farklı olabileceği anlamına geliyordu. Gerçi trenlerin icadına kadar zaman kavramı insanlar için o kadar da büyük bir sorun değildi. Ancak daha hızlı ve daha uzun mesafelere seyahat etmeye başlandığında trenlerin ne zaman kalkacağını ve belirli bir varış noktasına ne zaman ulaşacağını tespit etmenin bir yöntemi bulunması gerekiyordu. Çünkü bu farklı konumlarda bulunan yolcular için elzemdi. Hem artık zamanı da gelmişti açıkçası.